Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar, bir tane benim yan hesabım var. 8986 kupa. Şöyle diyeyim. Bunu 9000 kupa yapmaya çalışacağız. Ve mega kutudan acaba ne çıkacak ben de bilmiyorum yani. <laughs> İlk defa bu hesapta 9000 kupa yapacağım. Hadi başlayalım. Gazla oynuyorum. 0 kupa karakteri bildiğimiz bu. Ama yani adamlar bize vuruyor. Oho. Uy. Hah. Oba. Arkadaşlar, bu oyunu ben kaç yıldır oynuyorum? 3 yıldır oynuyorum. Yok. Oyun Haziran'da çıktığına göre ya işte oynuyorum yani, şöyle diyeyim, resmen oynuyorum. Kaç yıldan beri ben de bilmiyorum ama hatırladım. Doğduğum zaman şey yapıyordum. Doğduğum zaman yani biraz oyun oynuyordum. Şimdi oyunu hala oynuyorum. Yani arkadaşlar, böyle bir şey de var. Ben bu oyunu bayağı oynuyorum yani. Kaç senedir oynadım ben de bilmiyorum. Ama bayağı yani ve şöyle bir şey de var. Ben bunu çok oynuyorum. Ve ben bu hesapta bayağı şey yapıyorum. Arkadaşlar, bunu yapalım mı? Bunu kutlayalım mı? 8996 kupa şu an. Hadi bu maçı da alırsak 9006 kupa oldu. Yani diğer videoları da buna ekleyeceğim.
O yüzden kanalıma abone olup like atın ki bu böyle kupa sonra videolarla gelsin de biz de çekelim. Hem de görev videoları gelmiyor. Siz istiyorsunuz abi görev videoları ne zaman gelecek filan. Zaman ayıracağım. Gelsin. Gelsin istiyorsanız like atın. Bitti. Yani bu kadar bir şey olmayın. Ama yok istiyorsanız bak gerçekten çekeceğim. Hem de 20 dakikalık çekeceğim. Yani kaç dakika çekeceğim bile bilmiyorum ha. Arkadaşlar ya çok çok heyecanlıyım ha. Yani aslında ben video girmem de. Ya bu hesap için giriyorum. Bu hesaba arkadaşlar neler çıktı neler. Bir bilseniz. Çok şey çıktı. Hadi bakalım. Aha burada. Gel Daryl. Meryl, sen Meryl. Bazen burada böyle şeyler sor. Lan arkadaşlar Daryl çok oynuyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? 9000 kupa. İsterseniz şöyle sesini de açayım. Dur şu arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey geliyor. Bir şey geliyor derken arkadaşlar neyse.
Domination mode engaged.
Ama arkadaşlar bu video için her şeyimi harcadım yere. Ne bileyim. Bilmem kim. 9006 kupa olduk. Diğer hedefimiz Stu. İsterseniz burada ben videoyu bitireyim. Görüşürüz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.